Ne bitmez bir yol. Ama merak etme ufaklık. Atık getirme merkezine geldiğimiz zaman yeniden dönüşüp hayata sıfırdan başlayacağız.
Aa, yeniden dönüşmek ne demek?
Şey, süper kahramanlar gibi düşün. Dönüşüp süper kahraman olurlar hani ya, öyle. Mesela ben karton bardak oldum, mektup zarfı oldum, gazete, kitap, günlük bile oldum. <laughs> Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma. Ne günlerdi.
Biz şimdi süper kahraman mıyız?
Geldik ve işte karşımızda atık getirme merkezi. Tada!
Karton göremiyorum.
Olamaz. Yanlışlıkla çöplüğe gelmişiz. Islak çürük marullar olamaz, olamaz, olamaz. Biz kağıtlar kuru kalmalıyız. Islanınca dönüşemeyiz.
Hmm, dönüşmek mi?
Süper kahraman gibi.
Artık çöplüktesin bir kere. Dönüşmeyi unut.
Unutmak mı? Şuraya bakar mısın? Geri dönüşebilir işareti bu. Ayrıca ben kartonum, çatlak bardak cam, sen de plastiksin. Yani hepimiz dönüşebiliriz.
Süper kahraman gibi.
Size iyi geri dönüşümler. Güle güle.
Ama anlamıyorsun. İnsanlar atıkları ayrıştırmadan atarsa...
Her yer çöplük olur değil mi? Aa, bayılırım çöplüklere. Bu sayede bir sürü dostumuz oluyor. Ne güzel. Ben Paspaslı. Hoş geldiniz. Size sarılabilir miyim?
Olmaz. Sen paslısın.
Ee, burası biraz rutubetli. Senin de koluna yağ damlamış.
Hayır! Bilmiyor musunuz? Bir damla yağ tam on litre su kirletir. Kullanılmış yağlar en yakın atık merkezine gitmeli. Çöpe ya da lavaboya değil. Bu yağ beni mahvetmeden çıkmalıyız buradan.
Neden?
Çünkü buradan çıkamazsak giderek çürürüz ve dünya daha kirli bir yer olur. Oysa bizim dönüşüp yeniden hayata karışmamız gerek.
Hey! Tel örgüler bizim. Geri çekil.
Poşet? Poşetler?
Araba! Harika bir gösteriydi dostum. Yine alkışlandık. Herkes bize hayran.
Ah, bu bir kabus olmalı.
Buldum.
Pilleri de çöpe atmışlar. Pil çöpe atılmaz. Değdiği her yeri zehirler.
Ama vırın vırın bunlarla çalışıyor.
Araba! Hey! Ne, neler oluyor?
Market poşeti de aldı.
Burada kalmaya devam edersek bu hepimizin başına gelecek. Dünya kirlendiği gibi geri dönüşüm şansımızı da kaybedeceğiz.
Bu doğru mu Vırın Mırın? Biz yanlış yerde miyiz?
İsteyen atık getirme merkezine gidebilir. Ben kalıyorum. En son sahibim beni çöpe atmıştı. Bir daha çöpe atılmak istemiyorum.
Bir keresinde oyuncak güvercin kutusuydum. Güvercinle bütün mahalledeki çocuklar oyunlar oynamıştı. Oyuncaklar paylaşılmalı. Böylece atık da olmaz, mutsuz kimse de. Oyun oynamayı hiç mi özlemedin?
Hı, niye soruyorsun bunu?
Çünkü sen istersen hepimizi buradan çıkarabilirsin. Vırın vırın, çıkar bizi buradan.
Hadi vırın vırın hadi.
Hadi hadi.
Pekala, pekala. Herkes atlasın. Birazdan kapılar kapanacak. Acele etmeliyiz.
Yaşasın.
Yaşasın! İsraf yapma, atıksız yaşa! İsraf yapma, atıksız yaşa!
Ona yetişmeliyiz. Hadi vırın vırın, daha hızlı.
Sıkı tutunun.
Başardık. Atık toplama aracındayız.
Süper kahraman!